Teala yekul, Süfyan-ı Sevri Hazretleri buyurdu ki İn istata'te en tekune alimen la ya'rifuken nas. Sen şayet kimsenin tanımadığı bir alim olmaya gücün yetiyorsa bunu yap. Hiç kimse tarafından tanınmayan bir alim olabiliyorsan ol. Niye? Fe innen nase lev arafu ma fi nefsik le ekelû lahmek. Çünkü insanlar senin o içinde kalbinde olanları bir görseler seni çiğ çiğ yerler. Değil mi? Yani insan anlatıyor, işte alimler anlatıyorlar ama kalbini bilmiyoruz ki, değil mi anlatırken? İhlaslı mı anlatıyor yoksa işte bak ben anlatıyorum diye mi anlatıyor? Bilemiyorsun. O yüzden kimsenin tanımadığı bir alim olabiliyorsan ol, kendin selamette ol, kurtuluşta ol. Şöhret afat. Vakat taleben nasu min Süfyan ibn Uyeyne <coughs> rahimallahu teala en yeclise yuhaddisehu yuhaddisuhum. Evet, insanlar Süfyan İbni Uyeyne Hazretlerinden oturup onlara hadis nakletmesini, nasihat etmesini, vaaz etmesini istediler. Fe'ebe, o kaçındı bu işten. Ve kâle, dedi ki ve ene bi ehli ma ene bi ehlin en uhaddis ve la entum bi ehlin en tesma'u. Ne ben size anlatmaya ehilim ne de siz dinlemeye ehilsiniz. Ve mâ misli ve mislukum illa kemâ kâlel kâil. Benim ve sizin gibilerin hali şu darb-ı meseldeki gibidir. İftadahu fastalahu. Rezil oldular ve uzaklaşıp gittiler. Darb-ı mesel bu. Rezil oldular, uzaklaşıp gittiler. Benim sizin haliniz aynı böyledir yani. Ne ben anlatmaya ehilim ne siz dinlemeye. O yüzden herkes kendini kurtarmaya baksın, bildiğiyle amel etsin.